iki bin on yedi model Ford Transit marka hasta nakil aracının beş yıl süreyle geçici olarak Beypazarı Belediyesi'ne gönderilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde üçten başlayıp madde on üç dahil konuların toplu olarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on dört Belediyemiz Mezarlıklar Dairesi Başkanlığı envanterine kayıtlı.
Şey, madde baştan okuyun. Şey, madde baştan okuyun.
Arkadaşlar bunlar diğerleri komisyon şeyleri, kararları madde madde okuyorum. on dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beşinci maddenin Cuma gününe ertelenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on altıncı madde kabul edenler etmeyenler ne? Milliyetçi Hareket Partisi. on altıncı madde Milliyetçi Hareket Partisi, e, AK Parti ve Büyük Birlik Partisi'nin red oyuyla oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirminci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi birinci maddenin de Cuma gününe ertelenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi beşinci madde
Katılan yüz on herhalde başkanım.
yirmi beş mi?
yirmi dört.
yirmi dördüncü madde arkadaşlar katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler bu da katılan yüz on oy, üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir.
otuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz birinci madde kabul edenler etmeyenlere oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz sekizinci madde kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırkıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk birinci madde oylarınıza sunuyorum. Katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. ellinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler katılan yüz on üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz tamamlanmıştır. Yarın akşam on sekizde toplanmak üzere birleşimi kapatıyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.